Sevgili Serkan Ege, Farsça kökenli olan isminiz Serkan, asil bir soydan gelen kimse anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız, kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda yeteneklisiniz. Rızkınız açık, şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. İsminiz size hızlı, çözümleyici ve zeki bir zihin veriyor. Çok yönlü, özgün ve bağımsızsınız. Sabırsız, hırslı, atılımcı bir yapınız var. Doğanızın, doğanız gereği çok şey arzu ediyorsunuz. Yavaş ve metodik olanlara karşı hoşgörülü, anlayışlı değilsiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Liderlik yeteneklerine sahipsiniz ve asla itaatkar bir konumda mutlu olmazsınız. Kendinizi bireysel ve özgün bir şekilde ifade edebilmek için imkanların kısıtlı olmadığı durumlarda ancak mutlu olabilirsiniz. Özgürlüğü arzu edersiniz ve başkaları tarafından ele geçirilmeye müsamaha göstermezsiniz. Değişim, seyahat ve başkalarıyla tanışma, bir araya gelme ve onları yaratıcı fikirlerinizle etkilemekten hoşlanırsınız. Kendinize çok güveniyorsunuz ve yapmak istediğiniz her şeyi başarabileceğinizi hissediyorsunuz. Ancak isminiz teşebbüslerin düzgün bir şekilde tamamlanmasına izin vermeyebilir. Zorunlu değişikliklere, finansal kayıplara ve acı deneyimlere neden olabilir. Aynı zamanda yakın ilişkide uyum ve mutluluğu engelleyen ifade ve ruh halleri yaratabilir. Türkçe kökenli olan isminiz Ege, bir çocuğu koruyan, işlerine bakan ve her halinden sorumlu olan yaşça büyük, ulu, sahip anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Sıcak kalplisiniz ve sevgiden beslenirsiniz. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. İsminiz sizi zeki, atılımcı ve nitelikli yaparak kişisel kazanç peşinde koşmaya yönlendiriyor. Bağımsızlık ve finansal başarı arzularınız hayatınızın erken döneminden itibaren sizi motive ederek güçlendirir. Pratik iş kollarında mantıklı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğine sahipsiniz ve finansal alanlarda, hukukta veya politikada mükemmel olabilirsiniz.
Duygularınız yargılarınızı fazla etkilemez. Yürütme ve liderlik yetenekleriniz var. Ancak insanlar sizi oldukça güçlü ve uzlaşmaz buluyor olabilir. Başkalarının ihtiyaçlarının farkında olmanızdan dolayı iş ve kişisel ilişkilerinizde daha rahat ve dokunaklı olabilirsiniz. Maddi hırsınız için çok fazla fedakarlık yaparsınız. Kişisel yaşamınızda uyum ve denge eksikliği görülebilir. İsimlerinizin ortak özellikleri: oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. İnanç ve yüksek amaçlarınız çok. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.